Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün karakterlerimizi maxlamaya tam gaz devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Colt'umuza ben güç puanları gelmişti. Onları satın aldım. Colt'umuzu 11 seviye yapacağız. Bakalım yeni 11 seviye eşya jetonlarımızla neler yapacağımızı savaş topu haritasında test edeceğiz. Öncelikli olarak kardeş ver bir bakalım yükseltmede nelerimiz artıyormuş. 18'lik bir hasarda artışımız olacak. 16'lıkta süper hasarında artış olacakmış. Yanında da 140 sayılık bir artış işte kanka. Ver kardeşim. Max Colt'la neler yapabileceğiz göreceğiz şimdi kanka. Şimdi biliyorsunuz ki Colt'umuz hızlı olması gerekiyordu. O yüzden double hızlı olsun kanka. %15 hızlı ile daha güzel işler yapabiliriz. Yanına ikinci eşya jetonunu ne alsak? Colt'cuğumuza ikinci eşyayı da hasarı açalım. Yani açabiliriz diye düşünüyorum. Ver kardeşim hasarımızı. Tabii ki bir seviye değil iki seviye yapmamız lazım ki Colt durdurulamaz bir karakter oldu. Şu an Terminator gibiyiz kanka. Savaş topunda da mükemmel işler çıkaracağımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar 11 seviye Colt'umuz ile ilk maçımıza girmiş bulunmaktayız. Kardeş şuraları bir patlatalım da bir etrafımız temiz olsun. Biz temiz oynamayı severiz. Lan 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 oğlum bu sıkıntı lan, Frank gelmiş. Şurayı da patlatayım. İyi boşa kullandın aksesuarı. Sen bir öl kanka. Biz de şuraları bir temizleyecek adam lazım. Hanımların dikkatine overlock makinesi ayağınıza geldi. Hop şurayı da patlatalım. Kardeş gol atabilirsiniz. Size açtım oraları. Hamza'dan mükemmel bir gol. Kardeşim etraf temiz oynamayı çok seviyorum. Hadi lan koltuğu iyi olan kazansın kanka. Oğlum o adam nasıl?
At işte.
Kardeşim tertemiz ettik. Vallahi bu kadar hızlı maç bittiğini görmemiştim yani kardeş. Bir başka maçımıza girmiş bulunmaktaydık. Karşı tarafta sıkıntılı bir atıcımız var. O yüzden onun olduğu tarafı ilk patlatmayı düşünüyorum. Demek ki buradan geliyor kardeşim benim. Ve patlatamadım. Şurayı patlatalım.
Lan ölmüyor.
Kardeşim Mortis Stryzek oldu. Dynamike'a da yedirdim. Sen şurada yatıyor musun hala diyecektim adam.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Çok güzelsin Hamza. Yok Hamza değilmiş. Damien'mış. Ulan abi neyden kaçtık, doluya tutulduk ya la. Adam dövüyor ya. Vallahi adam dövüyor. Şimdi oğlum dur lan dur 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 dur. Kardeşim gel sen bir ya. Çok güzel öldürdüm be. Bir cephanemiz de olsun bir. Adam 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 adam. Oba kardeş boşa sıktım. Ölüyordum ölüyordum. Patates ettiler beni. Sağda iki kişiler. Yıkma.
Ben o yıktı diye yıktım lan. Fark etmedim yok tamamı yıkılmadığını.
Güzel attılar. Gelin lan buraya. Kardeşim bir tane gol atmış olabilirsiniz ama bu maç böyle bitmez. Abi tertemiz ettik be. Yani kardeş ben dedim bu maç böyle bitmez. Bizde R yok. Oğlum boşa sıktım lan ultimi.
Ya ağzıma tükürdüm.
Oğlum orada ne oldu lan? Vallahi ne oldu ne bitti hiçbir fikrim yok. Adamsınız lan siz. Tek Mike mı kaldı? Oy dur. Kardeşim biriniz topu alsaydı be.
Topu at bana.
Yani böyle top peşinden koşmak yakışıyor mu bize?
At.
Kanka bir tık uzak kal. Topu at sen.
Nasıl atıyor onu orada ya? Mortis Cem'in max'ı var. Topu uzaklaştırdım ama öldü. Yok.
Ya böyle de maç bitmez ya. Bir başka maçımıza girmiş bulunmaktaydık. Oo, sıkıntılı takımlara sıkıntı olmaya geldik. Şu şekilde bir patlatırsak yani kötü değil. Oğlum ne oluyor lan orada? Siz hayırdır lan, tek mi sandınız lan o adamı? Ha, Colt neredesin lan? Mortis gel lan buraya. Adamsın lan. Şu Rico'yu yok etmemiz yok mu kardeş? Gel buraya. Oğlum nasıl ölmez ya? Ulti vuruyordum tam var ya. Hamza yok ediyordu Hamza. Herkesin ağzını burnunu kırıyordu Hamza.
Topu uzaklaştırdım ama.
Gol gol.
Yok atarlar ya.
Yuxum gəlir.
Atamadım.
Yok ettin lan.
Siz atamazsınız ama biz atarız.
Maçı satmış. Maçı salmış kanka. <laughs>
Maçı saldı o.
Aynen. Bir başka maçımıza girmiş bulunmaktaydık arkadaşlar. Aha yumurta kafalı Stu neydi lan o karakterin adı? Sen bir yok edeyim ben oraları kardeşim. Hop selamünaleyküm. Nereye kaçtın lan sen? Ne oluyor lan orada? Hamza bir aksesuar, bir mükemmel aksesuar atamadın. Şurayı yıkalım. O kolda 11 seviyenin farkını göstereceğim şimdi ben. Derken bana gerek bile kalmadı.
Ama işte maksimum gitti boşa. Evet,
Kardeşim ben var ya yılan gibiyim şu an. Çok hızlıyım. Siz beni alamazsınız yani kardeş. Yalnız patates olduk ya. Fazla yılanlık da işe yaramadı. Bu maç da gitti kanka. Destek kuvvet geliyor kardeşlerim. Siz dayanın orada. Yok etmeye geliyorum. Colt da boşa sıktı. Kardeşim öl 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 öl. Hop şuradan bir yıkalım oraları.
yapma. Yap işte.
Beleşe attı. İçtim orayı kanka.
Ben girerim ki.
Kanka zaten gir yani. Hepsini yok ettik. Orta açık alırsa atar.
Geliyorum. Ben basıyorum. Aldın mı ortası? Dur yakarım ben.
Herkes her şeyi yıktı ki kanka zaten. Arkadaşlar son maçımıza girmiş bulunmaktayız. Vallahi açık konuşayım şu an zorlanıyorum yani. Ben milletin adamı oynuyor. Bize gelen Mortisler de ne yapacağını bilmiyor kanka.
Geliyorum. Yapmasaydın keşke.
Temizledim temizledim, sıkıntı yok. Sen öl. Kardeş zehirinde kaldım ya. Ağzını burnunu kıracağım. Onların kaleyi yıktık mı biter olay kardeşim. Topu almayayım. Top bana gelmesin yani.
Ulan kalenin dibinde nasıl aldılarsa aldılar ya.
La öl la artık lan. Anasını satayım ya. Ölmüyor kardeş ya. Şu Frank'teki can ne öyle? Biz olsa 50 kere ölürüz. Al şunu.
Beni desteklerse ben kaleye kadar girerim ya. Dur.
Kale male kalmadı kanka. Hepsini yıktım. Rose da aşağı doğru gidiyor. Gol mü atacak? Lan böyle beleş gol yemeyelim be kardeşim ya. Ya 11 canlı adam gitti gol attı ya. Oğlum salmadım lan bu maçı. Yemin ediyorum salmadım lan. Alacağım lan sizden bu maçı. Bileğimle alacağım hem de. Hakkımla alacağım lan. Hamza dövdü lan, hepsini yok etti. At bana pasını. Ben alayım kanka onu. Sıkıntı yok. Abi gider ayak topu aldı ya. Bana bırakabilirsin.
Gidemiyorum.
Bana bıraksaydın gol.
Oğlum bir sus. Yok. Bir sus. Şimdi adamlara yaklaşık.
Kardeşim adamlar etten duvar örüyor ya. Böyle bir maç yok anasını. Gel lan buraya Frank.
Adamlara Rosa.
Şu Frank'i dövmek istiyorum Hamza.
Ben döverim onu sen. Yorulma.
Neye öldüğümü bile anlamadım var ya, yemin ediyorum. Orada bir karambol oldu ama beni biçtiler.
Sen yorulma.
Son 30 saniye 1-0 ve maçı salmak yok diyordu.
Ben döverim onu.
Hamza al top sende kardeşim. Bekle ben oyalayacağım onları.
Oha ya. Nasıl tutabiliyorsun onu ya? Yok.
Aa gidiyor 10 saniye. Ulan şu destek karakteri şey olmasaydı daha güzel olabilirdi ya. Saldıracak adam yoktu kardeş.
Yok ya, topu attılar kendi alanlarında bekliyorlar.
Yani zaten ya Mortis ya Ems, anasını satayım. Bütün maçlarımızda bize engel olmaya meyilliler. Valla neyse arkadaşlar, fazla zorlamanın anlamı yok. Bayağı ağzımızı burnumuzu kırıyorlar. Yani Colt buraya pek yediremedik kanka ama yapacak bir şey yok. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.